Neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Evet, bu manzaraya alışığız. Tarihin en başarılı takımlarından birinin destekçileri yeniden bir arada. Dünyanın dört bir yanındaki futbol severlerin gözü bugün bu statta oynanacak olan maçta olacak. Maç başladı. Barcelona yeniden deniyorlar. Müthiş bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Cavani kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Aman kötü son vuruş.
Bakın. Bu ne oğlum amına?
Topu ağlarla buluşturuyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oyuncular skoru hızlıca eşitledi.
Cavani! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Cavani kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafa deniyor. Barcelona için güzel bir karşı atak şansı. Mbomo. Barcelona isabetli paslar yapmayı başardı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Ve müdahale geldi. Piquerez aradan gönderiyor.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Cavani! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Piquerez. Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyun...
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Evet, buna elini taşın altına sokmak denir. Rakibi kaleciyle teke tek bırakmak istemedi.
Alexander Arnold seçeneklerini değerlendiriyor.
Evet, karşılaşmaya izini bırakmak için şahane bir fırsat.
Güzel bir şut geldi. Kimmi kale vuruşunu yakaladı. Tam koşu yoluna attı. Konate. Ve müdahale geliyor. Fırsat yaratmayı başardı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
İlginç bir top geldi. Robertson. Mbappe. Palmer. Hemen müdahale etti. Alexander Arnold. Devre arasına 15 dakikadan biraz fazla süre kaldı. Palmer. Dani Rodriguez. Mbappe. Mbappe. Güzel yakaladı. Muslera uzun oynadı. Piquerez. Kıran kırana enfes bir mücadele. Ve
Anam çok korktum bir anda acayip.
şut geldi. Büyük farklı dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Mbomo. Kimmi topu alıyor. Müdahale hiç gecikmedi. Mbomo.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Mbobo! Palmer mücadeleden galip ayrılıyor. Çok güzel okudu. Pas yerini bulamadı. Palmer, Messi, Messi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Habrá 2 minutos de descuento.
Dani Rodriguez, Kimmi, Messi, Alexander Arnold sola yolluyor. Güzel karşıladı. Kaleye ve gol!
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmeldi.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında
Se va a realizar un cambio de jugadores.
ikinci yarıya santra ile başlıyoruz. Yani bu da bir seçenek. Messi, Mbappe, taç kullanacaklar. Mbappe, Cavani, Cavani topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Barcelona için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Dani Rodriguez. Dani Rodriguez hızlanıyor. Cavani! Olağanüstü bir gol! Çok klas bir bitiriş. Yerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Evet, durdurulamayacak bir top.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Barcelona farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Müdahale geldi.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir. Barcelona gerçekten güzel bir avantaj yakaladı.
La asistencia a este partido asciende a 96.628 espectadores.
Rüzgarı arkalarına aldılar.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Topla güzel ilerliyor. Orta geldi. Pickford zorlanmadan kontrol etti. Palmer. Mbeumo. Nefis bir müdahale. Güzel vurdu. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri.
Mbeumo. Sıra dışı bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Barcelona maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Kafa topuna çıkıyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlerliyor. Top boşta kaldı. Palmer. Dani Rodriguez. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Şutu gönderdi. Çok az farkla.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Ve pasa müdahale geldi. Messi kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Messi güzel kafa. İyi deneme. Korkusuzca uzandı.
İyi deneme. Topun yüksekliği de müsaitti.
İlerliyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Barcelona belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Fırsat yaratmayı başardı.
Cristiano Ronaldo ileriyi gördü. Mbappe. Müthiş fırsat. Topa tekrar denedi. Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
Karar anı geldiğinde boy gösterdi ama boyunun yettiğini söyleyemeyeceğim.
Can sıkıcı bir durum. İsabetsiz bir pas. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme. Şuta çeviriyor. Bir kez daha. Gol geldi. Ve büyük olasılıkla son noktayı koyuyorlar. İyiydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Arka direğe orta. Kimmi. Karşı atak şansı. Güzel oynadı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Messi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Habrá 3 minutos de descuento.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Hedefini bulamadı. Diğer kanada bakıyor. Tempo yükseltebilirler. Palmer. Güzel oynadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Maç sona eriyor. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet.